Kile kile ölçerim sile sile, mercimek kile kile ölçerim sile sile. Zeynep gelin oluyor geçinsin güle güle.
Zeynep gelin oluyor geçinsin güle güle.
Lay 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 lay. Masa üstünde pekmez bu pekmez bana yetmez.
Masa üstünde pekmez bu pekmez bana yetmez.
Senin aldığın maaş benim süsüme yetmez.
Yok ya.
Senin aldığın maaş benim süsüme yetmez.
Oh.
Lay lay
Lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay.
Ben bir kara biberim yuvarlanır giderim.
Ben bir kara biberim yuvarlanır giderim.
Çok konuşma kaynana oğlunu alır giderim.
Yok ya.
Çok konuşma kaynana oğlunu alır giderim. Lay lay lay
Lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay.
lay lay. Bisiklet uçup gider tozunu saçıp gider. Bisiklet uçup gider tozunu saçıp gider. Evlensene hey olan gençliğin uçup gider.
Evlensene hey olan gençliğin göçüp gider.
Ata binen efendi çekerdi kahverengi. Oturmuş yazı yazar o da Bülent Efendi. Oturmuş yazı yazar o da Bülent Efendi.
Oh, ağzınıza sağlık. Kurt dökmek sanıyorum aşağı yukarı böyle bir şey. Bayağı bir döktük. Gelin hanımefendiciğim, kınanız hayırlı olsun.
Evet, sağ olun.
Gelinler işte gelin acık mahzun olacak ya hani evleniyor ya. Buyursunlar. İsminizi bağışlarsanız efendim.
Zeynep Deviren.
Zaten türküde de adınız geçiyordu değil mi efendim?
Evet.
Zeynep evlensin. İnşallah. Allah'ım her bir yani her ortamda illa şurada bir aa kına mı geldi kız, az yapmışlar biraz galiba. Paraya mı kıyamamışlar kız, onu yapmamışlar. İlla dedikodu olacak mı yani?
Hayır, eksik oldu.
Ne eksik oldu?
Kına havası söyleyecektik, söyleyemedik.
Neyi söylüyor havasını söyleyecekmiş şimdi eksik olmuş.
Kına havası söylenmeden kına mı yakılırmış?
Aa ne ay aa, aa, aa. Olur muymuş canım öyle şey? Aa, hangi densiz o? Sarı bir tane oğlan girmiş aralarına galiba, ondan şu.
Evet, karıştı bir işi.
Evet diyor bir de ya. <laughs> Zeynep hanımefendiciğim. E, damat beyimizin ismi nedir acaba?
Bülent.
Bülent.
Evet.
Nerede tanıştınız, nasıl tanıştınız da nasıl oldu da bu işte?
Zaten akrabamdır kendisi.
Neniz oluyor?
Dayıoğlu sayılır.
Dayı oldunuz.
Hı hı.
Öyle beraber büyüdünüz.
Evet.
Ne zaman bakışlarındaki hinliği, hm, ben bunu alacağımı fark ettiniz?
Ya ben on altı.
Bana öyle, bana öyle başını eğip eğip öyle ki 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 yapma.
Ha, bakışırken iyiydi değil mi Bülent'le?
E, tabii.
He? Tabii diyor ya. Bakışırken iyiydi. Böyle sorunca şimdi söylemesi mi ki şey oldu? He? Öyle annem öyle böyle bunlar ya. Hiç. Bakışmışlar etmişler, kaş göz yapmışlar, anlaşmışlar etmişler. Soruyoruz. Sen de maşallah bütün hikayeyi baştan sona anlattın ya. Efendim anne?
Oğlanın annesi.
Ha sen Bülent'in annesi mi?
Evet.
Evet, ben oğlanın annesiyim canım.
Evet. Kaynana.
Kaynanı.
Dünyanın en rahat yeri bir kayınvalidenin kucağıdır.
Tabii canım.
Bulabiliyorsanız kendi kaynananızın kucağı, bulamıyorsanız herhangi bir kay- ama önemli olan kaynana kucağı. Ana kucağından daha mı kıymetlidir? En az ana kucağı kadar kıymetlidir. Çünkü o da hani ya severler hani hem gelinlerini hem damatlarını ekstradan bir severler. Bir okşasan anneciğim değil mi? Bir saç okşarlar ki böyle o bir şefkat, bir böyle sanki efendim annem.
Dandini dastana dandana. Oğlumu uyusun.
Heh. Sen kalk Bülent'i o kadar büyüt, dizlerinde büyüt. Gelsin elin kızı, elin kızı da değil gerçi akrabanız da.
Elimiz değil, o da elimiz değil, o da benim kızım.
Alsın. Bu nasıl olmuş? Bülent size mi söyledi ilk?
Bize söyledi.
Ne dedi? Anne ben e, Zeynep'i seviyorum dedi.
Ha, ben dedi seviyen dedi. İsten dedi. İstedik. Babası vermedi, kaçtılar.
Siz kaçtınız mıydı?
Biz mi? Kaçmadık biz.
Yok siz, siz kendiniz.
Biz kaçmadan evlendik efendim.
Kaçmadan. Oğlan anası gibi durmuyorsun. Kız anası gibi süzüm süzüm süzülüyorum ben annem ya.
Ben mi?
E sen ya?
Ya ben de kendim gurbetten gelince ne kadar olsa gelinim gelecek ama üzgün oluyor.
İyi de gelin alıyorsun. Acık havaya girsene.
Olsun canım. He?
Oğlu gidiyor diye mi? Olur mu öyle şey canım? Oğlu gidiyor diye üzülür mü anneler?
Üzülür bazı.
E kız gidiyor diye üzülür.
Şimdi nasıl oluyor biliyor musun? Gelin kızı da alıyor başka yere çalışmaya gidip varıyorlar canım.
Senle mi oturacaklar?
Hayır, evleri var, evleri var.
Evini oraya yaptı.
Yaptık evleri oraya.
Ev...
Az bir müsaade eder misiniz ablacığım? Bir annem.
Sene geldi sıra, hadi bakalım Dümür.
Maşallah. Zeynep'in annesi.
Dümür sene geldi şimdi sıra. Ağlama ha.
Buyur.
İsminiz anneciğim sizin?
Fatma Kızılışık.
Fatma anne. Siz e, niye vermediniz e, kızı? Kalaycı mı?
Hani orada galiylediniz ya benim oğlum ondan.
Balkon balkondan <laughs> tüyolar geliyor.
Galayçı benim oğlum da onu ısrar ediyorlar
Destek yapıyorlar.
Oğlan kalaycı.
sana. Evet.
Sizin oğlan.
Evet. Çok hünerlidir çocuklarım.
Efendim?
Hünerlidir çocuklarım.
Öyle maşallah. On parmağı.
Ya gelinim de güzel olmasa kaçırmazlardı. Oğlanlarım da güzel.
Kızgın mısınız?
E ne yapayım gari? Sevdik birbirimizi, iki gündür geçiniyoruz. İyi anlaştık. İyiyiz.
İki dünür bir olunca samanlık seyran olurmuş.
Seyran oldu. İyiyiz anam, iyi.
Gençler anlaşmış anlaşmamış. Kime ne ayol?
Tabii.
Kime ne? Dünürler anlaştıktan sonra mesele yok.
Onlar anlaşınca biz de anlaştık.
Niye vermediniz kızı?
Ne bilelim azıcık yaş ufak, azıcık daha dursun diyorduk, kaçıvıdılar.
Kimin yaşı ufak?
Kızın yaşı ufaktı.
Kaç yaşında?
E on sekiz yaşında, ha yirmi doldursun, yirmi beş yaşta hizmet tutturun diyordum ay anacığım.
yirmiyi doldursun, yirmi beşi doldursun ayanam.
Azıcık hizmet tutturuverin diyordum ay yavrum.
Kime hizmet tutacak?
Kendime hizmet tutturuyordum, kaçıvıdı baksana.
Ne diye? İki dünür çok anlaşıyoruz.
E haklı bir yerde canım. Sen karnına dokuz ay taşı, besle, büyüt, ateşlerini sabaha kadar sirkeli sular yap orada.
Ya. Tabii yavrum ya.
Tam kız anasına hizmet edecekmiş, kapmış kızı götürmüş sana hizmet edecek şimdi.
İkisi bir giderler hizmet etmeye. Kötü mü yani?
Kim ikisi bir gidecek?
Damadınla kızı
Aman her gün götürecek sanki senin oğlun kızına.
İstediği zaman götürebilir dünürüm değil mi canım?
Oldu bir de götürmeyeydi, yasak koyaydınız, vize o koyaydınız, bir de gümrük bir şey uygulasaydınız.
Koymam, ben öyle kaynanalardan değilim. Gönüllü yolların ikisinde çalışın, onların işinde görün diye.
Yaşadın sen be anne.
Yaşadım yavrum. Çok iyiler.
Yaşadın vallahi. Öyle tatlı bir dünüre düşmüşsün ki.
Aa, telefon ediveriyorsun hemen geliyorlar.
Tabii ekmeği.
E tamam.
Altlarına bir de arabalı buldum.
Ha.
Kim alıvıdı?
Damadın altına bir arabalı buldum.
Sen.
Ben.
Helal olsun.
Ekmeği pişecek oldu mu yem.
Ee, bana gelip gitsin ya.
Öp kaynananın elini. Hemen diyor.
Sağ ol damatçığım.
<laughs> Ne öp?
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Yala yala yala. Yala tabii ya.
İyidir, iyidir damadım.
Yala tabii gerekirse ya.
Kaynısı yalnız.
Sen kaç yaşında evlendin anne?
Ben mi? yirmi beş yaşındayım. Ben tam yerine geldi yaş evlenmem de öyle.
E sen niye on sekizinde?
Çok işler oldu elli kişi. Tam yaşımı doldurayım diye öyle geç kaldım ben.
E canım siz kend, kendi yaşınızı beklemişsiniz de kızın yaşını niye beklemediniz?
Bekledim yani. Gelenler kovdum gitti. İsteme. Heh. E, oğlan ikisi sevmişler, beklemediler. Ben ne diyeyim canım?
Peki siz yirmi beş yaşına kadar beklediniz.
Bekledim. Gelenleri kendim kovdum ben.
Beyinizin ismi nasıl kovdunuz efendim?
Resmen kovdum ya. Ya.
Defolun ben mi dediniz yani?
Tabii tabii tabii. Ben daha yaşım gelmedi dedim.
Gelmeyin burada.
yirmi beş herhalde yani.
Kapıdan mı direkt? Kahve yapmadan.
Kahvede vermedim.
Beyinizin ismi neydi?
İbrahim.
İbrahim Bey'i mi beğendiniz?
Evet.
Onu zaten mi beğeniyordunuz?
Yo estağfurullah. Onu beğenmedim. Sonradan tanıştık. Yabancı yani. O buradan, ben başka yerden. Ben aşağıdan Yeniköy'den.
E, nerede görmüş sizi?
Görmedi, görmedi. Görücü sulu.
Sen kaç yaşında evlendin annem?
on dokuz yaşında evlendim.
Peki sizin anneniz demedi mi? Kızım acık kalaydın, hizmetimi göreydin demedi mi?
Dedim, dedim çok dedim ama söze bakmadı.
Görücü sulu işte onu da vermişler.
Anneniz verdi sizi.
Ha benim mi?
Hmm.
Aa, görücü sulu verdi canım anam.
Tabii canım.
Benim elim değil hısımdı dövmesin diye yakınıma vardım ha yavrum.
Dövmesin diye.
Ha dövmesin dedi. İki teyze çocuğuz biz. Hiç dövmesin, sövmesin dedim. Biraz da etmesin dedim. Birbirimize vardık. Çok mutluyuz.
Be bile demedi mi size?
Hiç.
Gıkı çıkmaz mı adamın?
Hiç çıkmaz. Bir şey demez.
Af buyurun, kılıbık mı?
Kılıbık değil. Efendi bir adamdır.
Efendilik işte kılıbıktığını bazı yerlerde adı da efendilik.
Değil değil. Çok iyidir ama.
Evet, efendilik o oluyormuş yani.
Çok efendi.
Tabii canım.
Yakalım mı kınanızı?
Yakalım.
Evet. Bu kaçma hadisesi nasıl oldu? Nasıl, nasıl kaçtınız siz?
Ben kaçmak istemedim aslında ama Bülent ya, tam olarak zorla değil ama yani biraz.
Yani zorla mı kaçırdılar sizi? He. Çünkü bir bağırırsın, çağırırsın.
Yok öyle değil ya.
Ay, yarı gönüllü.
Ha, yarı gönüllü.
Ee, gece mi kaçtınız, gündüz mü?
Gündüz.
Nereye kaçtınız?
Çalıştığı bir yer vardı Antalya'da. Oraya.
Kaçtınız.
Hı hı.
Sonra nasıl ikna ettiniz annenizi babanızı?
Bayağı bir sonra ikna ettik yani.
Zor oldu açık.
Hı hı. Yani.
Hazır mısın kınanın yakılmasına?
Hazırım. İyi oldu.
Vallahi barışın. Ne kadar kızgın olursanız olun, bu mürüvvet fırsatı bir daha elinize geçmeyebilir. Ölümlü dünya, üç günlük dünya. Ne olacak? Gene başladı oradan. O ne oldu kız öyle yavrum? Kaçmış mı kız onlar? Kaçmışlar vallahi. Kaçırmışlar abi. Küpe gündüz kaçmışlar.
Şaşırtmış mı?
Kız küpe gündüz şaşırmış bunlar.
Bunlar.
Çalıştığı yere götürmüş.
Ben de kaçtım.
Hı?
Ne?
Siz niye kaçıyorsunuz? Vermediler mi?
Vermediler.
<laughs> Niye vermediler? Sebep ne?
Sebep yok.
Nasıl sebep yok?
Yok.
Bir şey söylerler, çocuğu beğenmedim der.
Beğenmediler.
Hali vakti yerin.
Beğenmediler.
Neyini beğenmemişler?
Beğenmediler.
E siz nasıl kaçtınız?
Ben de kaçtım.
Kendiniz.
Kendim.
Tıpış tıpış.
Pişt pişt.
Şimdi ama kaynanaya istediği lafı söyleyebilir size kaynananız.
Yok, hiçbir şey söylemez.
Ağzınızı açıp gıkınız çıkamaz sizin.
Yok.
Der ki tıpış tıpış kendi ayağınla geldin yavrum der sana. Siz de hınk diye kalırsınız orada.
Yok, kalmam.
Hadi yak, yakalım kınasını bak.
Kaynana takılarını taksın, altınlarını.
Olur.
Ondan sonra biz de kınamızı yakalım.
Olur.
Kaynanadan bir bahşiş isterler, onu versin.
Versin ve öyle mi?
Evet, öyle.
Nasıl isterler kaynanadan bahşiş?
Elini açtırırlar şimdi ona.
Gelin mi? Ama gelin zaten alacak bahşişini canım.
Evet, gelinin elini alacak bahşiş.
Kına, yak, kına bize yok mu bahşiş?
Size olmaz. İlk evvel geline bahşişini versin bir.
Versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.